Merhaba arkadaşlar. Ben T R YamYam. Bugün e, bu ilk videom olacak. Evet, arkamda icatlar görüyorsunuz. Onları sonra anlatacağım. E, bugünkü konumuz otomatik lamba yapımı. E, tabii bunu ben kendim görmedim. Ya- Yapmadım, kendim gördüm. Görmedim ne demek? E, işte kendim yapmadım. Gördüm bir yerden, denedim hani oluyor mu? Size de göstereceğim. E, Şimdi ben ilk önce yapılmış halini göstermeyeceğim. Video uzun sürüyor. Sonra atması zor oluyor. Direkt başlayayım. Bugün de biraz hastayım. İşte on blokluk e, yapabiliriz. Kendiniz yapabilir, e, yani sığacak kadar. Ben bloğu tam saymadım. bir, sekiz, dokuz, on. on blokluk bir kare yapalım şurada. Ben videoyu durduracağım burada. Tamamen e, kare haline getirdiğimde e, oyunu e, videoyu devam ettireceğim. Evet, video devam ediyor. Ee, şimdi gördüğünüz gibi yaptım böyle evi. Ondan sonra e, şimdi düzeneye geçelim. Ee, içeriden içeri karanlık gördüğünüz gibi. Ee, içeriden belirlediğiniz bir yere bir delik açın. Yukarı çıkın. Ee, ilk önce bir kenar bir kare kenarına piston, normal piston. Buradan da bir kare kenarına normal piston. Kenarına blok koyun birer tane. Onların önlerine redstone. Böyle görünecek. Ee, ondan sonra bunların bir blok kenarına yine şöyle bir üçgen, üç, e, bir şey piramit gibi bir şey yapacağız. Böyle üçgen. Oraya redstone torch koyacağız. E, yani kızıltaş meşalesi. E, ondan sonra buradan koyacağız. İki tane yukarı çıkıp üç tane şu aşağıya e, sticky piston koyacağız. Sonra orayı geri kapatacağız. E, ondan sonra bunu isterseniz kırabilirsiniz. E, buraya e, repeater, yani yenileyici. E, buraya da bir tane. E, ondan sonra bunları sonuna kadar açın. E, şuraya bir blok koyacağız. <clears throat> Şuraya bir buton koyup deneyelim bir. Çekiyor, onu basıyor. Çekiyor, onu basıyor. Gördüğünüz gibi aynen böyle devre. <coughs> Hasta halimle video çekiyorum bak. Değerimi bilin. <laughs> Ee, böyle basıyoruz, lambayı itiyor.
Basıyoruz. Bu sefer onu basıyor. Ee, böyle. Şimdi burada bir sorun var. Lamba içeride yanmıyor. Adam şöyle göstermiş. Ben hiç beğenmedim. Adam böyle koymuş. Böyle. Böyle yapmış yani. Ama bence bu, bu hiç doğru değil. Ee, şu daha doğru. Ben böyle yaptım. Hem e, şimdi bu tarafa koyup da olmuyor. Şöyle e, beğenirseniz. <coughs> Beğenirseniz böyle. İşte bakın daha yeni mesela e, basalım düğmeye. E, içeri e, tuğlayı bastığında duvarı göremiyoruz. E, kapıları kapatalım. Normalde ben cam kullanmıyorum. İşte içeriği görelim diye yaptım ben. Sonra basıyoruz. Çok güzel bir şey yani. Bunu sınırsızca yapabilirsiniz. Devre yanmaz asla. Ee, şimdi böyle buradan bir daha aşağı indirelim. Şimdi ben buradan basamayacağım için. Buradan indirelim aşağıya. Buraya. Ee, şöyle. Şuraya indirelim. Bakalım bura ne oluyor? Şura. Yanlış yere mi koy? Aa evet, yanlış yere koydum. Şuraya koyacaktım. Da biraz da bir tane daha aşağı indirelim. Şuraya. Ee, evet. Şu tarafı da şöyle yapalım. Evet. Şimdi girelim. Bastığımızda böyle olacak. Şimdi gündüz bir de gece yapalım. Set die. Evet. Aa, die dedik arkadaş. Fair veriyoruz ya. Evet, gece oluyor. İşte böyle bayağı bir karanlık yani. Düğmeyi bile kaybettim. Burada basıyoruz. <coughs> Burada böyle aydınlık. Mesela güzel bir şekilde böyle. Sonra e, içini istediğiniz gibi döşeyebilirsiniz. Böyle e, yapabilirsiniz. Böyle aşağı indirip falan. Şuralar ben kapatırım normalde. Evet e, arkadaşlar göstereceğim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sayfayı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Elmasınız bol olsun.